Yo, önümde burada.
Önündeler mi?
Hı hı.
Tamam işte.
Çıkıyor.
4 oynayalım isterseniz.
Koşuyor bak geri. Silahın varsa vururuz.
Watch out!
Baydım.
Birisi motora bindi.
Aldım killini. Gene mi amına?
Birisi motora bindi, sola gitti.
Evet.
Şu tarafa doğru.
Watch out!
Ama motor dediğin kardeşim iki kişi.
Normal motor.
Aha.
Geri geldi.
Tepeye geldi geri.
Tamam gel bunları.
Arkadaşını almaya geldi galiba.
Arkadaşını bıraktı geldi.
Oynadık bunları ya.
Tepeye bir arkadaşını bıraktı.
Diğeri evlerde değil mi?
Hayır, evlerde şu
Bilmiyorum.
Tepeye bir kişi bırakmış.
arkada.
İlk o tepeyi vurmamız lazım.
Arkaya bırakmış bir kişi.
Sağla açılacak ya bu.
Sola biri açılsın bizden. Sola biri bizden açılsın.
Sola tepeye mi?
Aha geçti arabanın arkasına.
Ben açılamam. Şu an açılamam.
Tepeye mi? Tepeye mi?
Araban evet araban ananı. Adam açılmış kanka. Aradan görürsün, oynatmazsın abi. Ölmedim ölmedim. What the fuck?
Oha. Çok da taşaklı bir bombaydı bu arada. Biz bunlardan bir finish vermedik mi? Verdik.
Tamam siz orada tutun. Siz orayı tutun. Kanka supportu var ya, oynat.
Verdik verdik. Yok.
Gördüm.
Mermi adam mermiden hızlı koşuyor.
Çok iyisin.
Baydım.
Çok iyi.
Çok iyisin.
Hangardan nakladı. Oynayalım mı 4v1?
Hayır hayır, kamyon arkası.
Marked a location.
Tam geçirmeyin.
Tamam. Kaldı işte burada.
Geçirmeyin.
Vurdum bu arada bayağı. Yerde bayağı vurdum bu arada. Arkadaşı yakında mı o?
Tamam size geliyoruz ya.
Ege, Efe sendeyiz gel.
Tepede adam var mı?
Yanında yanında. Şu an kaldırıyor.
Tepede adam var mı? Varmış, varmış.
Nak.
Helal.
Çok güzel.
Önümüz kaldı. Aceleye gerek yok. Support'u kalkmayacak zaten. Fatih abi oynuyorlar.
Nak.
Çok iyisin.
Nerede?
Bura kaldı önüm.
Duvar kaldı duvar.
Öldü.
Çok iyisin.
Evet, çok iyi.
Tamam, kayıpsız, güzel.
Güzelsiniz.
Elinize sağlık.
Kit toplayın kanka.
Sizin de.